Sadât-ı Kirâm'ın yolu evet sünnet-i seniyyedir. Aleyhissalatu vesselam bize gösterdiği yoldur, şeriat-ı Muhammediyedir. Ona herhangi bir muhalif onların yolunda değildir. Kim bir muhalefet yapıyorsa o kendine yapıyor. O tarikata mal değildir. O kendi nefsine aittir. Kim nefsine uymuşsa, gitmişse, şeytan kandırmışsa o ayrıdır. Sadatların yolunu değiştiremez. Ama sadatların yolu Resulullah'ın aleyhissalatu vesselam sünnetin ta kendisidir. Hiçbir şekilde evet sünnet-i seniyeye muhalif bir şey içinde yoktur. Çünkü sadatlar kabul etmemişler. Ebu Bastami Hazretleri bir gün bir zatın ziyaretine gidiyor. Meşhurdur, keramet sahibidir, şudur budur neyse. Gidip bakıyor ki kıble tarafında tükürdü. Diyor bu insan Resulullah'ın sünnetine, adabına muhalefet yapıyor, hainlik yapıyor. Bize nasıl yapmayacaktı? Selam vermeden dönüyor. O kadar önem vermişler. Sünnete muhalif bir şey hiçbir şekilde kabul etmemişler. Hiçbir şekilde razı da değiller. O yüzden Allah-u Celal bu nimetleri bize verdiği için biz bu nimetin kadrini bilelim. Gerçekten Sadat-ı Kiram'ın yolu çok büyük bir yoldur. Fakat biz kıymeti bilmemiz lazımdır. Biz o yolla yaşamamız lazımdır. Sadece biz aldık bittik değil. Çünkü o tamamıyla Resulullah'ın sünnetidir. Biz onu Resulullah'ın sünneti öğrenmemiz lazımdır. Resulullah'ın ahlakıdır. Resulullah'ın ahlakı öğrenmemiz lazımdır. Resulullah'ın adabıdır. Resulullah'ın edepleri öğrenmemiz lazımdır. Allah Resulü'nü aleyhissalatu vesselam överken öyle buyurur. Ve inneke le'ala hulukin azim. Ey Habibim Muhammed, sen çok yüce bir ahlak üzerine yaratılmışsın. Bak ahlakla övüyor. Sofiler her şeyden evvel ahlaka çok önem vermeleri lazımdır. Güzel ahlak sahibi olmak, bir insan gece sabaha kadar namaz kılıyorsa, gündüz de oruç tutuyorsa, güzel ahlak sahibi olan o insanın sevabı kadar sevabı vardır. Hiç bunları birisi de yapmıyorsa ama güzel bir ahlaka sahipse. Hatta İbn Abbas radıyallahu teala anhu diyor, Resulullah'a geldiler, sordular. Evet filan kadın var diyor. Çok taat ediyor, ibadet ediyor, şöyledir, böyledir, böyledir. Fakat diliyle başkasını incitiyor, kalbini kırıyor. Ahlakı böyle şey değildir. Diyor ki o cehennem ehlidir. Sonra başka birisi gelip diyor ki ya Resulallah bizim bir komşumuz vardır. Sadece namazlarını şeyi kılıyor ama çok güzel bir ahlakı vardır. Herkes ondan razıdır. O böyle herkese tebessümlüdür. Kimsenin kalbini kırmıyor. Kimseyi incitmiyor. Resulullah diyor ki o ehli cennettir. Demek ki ahlak çok önemlidir. Biz ahlakımızda kimseye eziyet vermemeliyiz. Hiç kimseye zarar vermemeliyiz. Elimizden geldiği kadar da yardımı hiçbir müminde de esirgememeliyiz. Yardım illa parayla değildir. Bazı insanlar makamıyladır, bazı insanlar mevkisiyledir, bazı insanlar diliyledir. Din kardeşlerimize yardımcı olmamız lazımdır.